Hadi bismillah.
Son geliyor daha. Bir dakika. Buyur başkanım. Hadi biz. Allah utandırmasın.
Amin. Edim kardeşimize teşekkür ediyoruz. Artık eee, bir şehrin markalaşması, geleceğe taşınması sadece mevcut değerlerini korumayla olmuyor. Sizin e, kendi değerlerinizi dünya ile paylaşmanız ve paylaşıp da bunu kabul ettirmeniz e, ölçüsünde olabiliyor. Şu anda biz gerçekten de çok güzel e, basamakları çıkarıyoruz, çıkıyoruz. Çıkarken de zirveye ulaşmak istiyoruz. Bunun sonucunda da gerek öğrenci değişimi, gerek iş geliştirme, gerek Hatay'ın tanıtımı, gerek Hatay'ın ticareti, turizmi, esnafının kazancı noktasında zirveye taşınması, bütün bunlar için bir basamak olarak görüyoruz bu konuyu. Ee, bizim şu ana kadar yapmış olduğumuz e, markalaşma adına işte gastronomi, kırsal kalkınma, HADO, Expo, tarihi dokuların restorasyonu, altyapıyı yapmak, kırsal kesime katkı sağlayacak e, projeler geliştirmek. Bütün bunlar Hatay'ın markasını bir tık yukarı çıkartmak, Hatay'ı Süper Lig'de e, dünyada temsil edilir hale getirmek içindi. Bu da o e, basamaklardan bir tanesidir. İnşallah bu Hatayspor'la, Atakaş Hatayspor'la başladı. E, Hatay Büyükşehir Belediyesi ve Expo'yla devam ediyor. Hem dünya hem Avrupa hem Amerika kıtası tarafından bilinmesi de e, bizim oradaki gelecekle ilgili kazancımıza katkı sağlayacaktır. Bu nedenle e, World on yedi Group'la yapılan anlaşmamız e, Hatay adına e, güzel bir e, adım. Her iki e, tarafa da hem Hatay Büyükşehir Belediyesi'ne ve Hatay halkına hem de e, World on yedi gruba hayırlı uğurlu olsun diyorum. Özel bir taahhüdümüz hiçbir iki tarafında yok ama gönüllülük ilişkisiyle e, bu işe başladık. Tabii ki imza altına aldığımız kararlar var. O kararlar çerçevesinde de e, hem iş bölümü hem de e, iş geliştirme e, konusunda birlikte davranacağız. Ama herhangi bir ücret karşılığında yapılmıyor, onu söyleyeyim.
Yani belediyenin bütçesinden herhangi bir
Hiçbir para koymuyoruz. O Fahri Hataylı olduğu için bize destek oluyor. Ama çok ekstra Hatay Büyükşehir Belediyesi'ne kazanç e, getirdiği sürece de e, el eli yıkar, elde yüzü yıkar. Tabii ki Edim Beyler de kazanacaktır.
Evet. Dünyanın bu gelişen sistemine nasıl ayak uydurabiliriz? Özellikle markalaşma konusunda Hatay'a nasıl destek sağlayabiliriz? E, konusu üzerinde yola çıkarak e, oluşturmuş olduğumuz bir projeyi e, gerçekleştirmek üzere bugün burada sizlerle beraber toplanmış bulunuyoruz. Öncelikle e, Sayın Başkanıma teşekkürlerimi sunuyorum. Hatay dışarıdan bakıldığında birçok söylemin artık yıpratıldığı, hani farklı ırkların içinde yaşadığı hep söylenilir ya, ama şehirlerin çoğunda bu yoktur ya. Hatay onlardan bir tanesi ve Türk, e, dünya üzerinde çok fazla kalmadığını da biliyoruz böyle şehirlerin. Hatay dünyada e, örnek gösterilecek bir şehir olarak Expo'ya da bu sene ev sahipliği yaptığı ve seneye de ev sahipliği yapacağı için e, bizim dikkatimizi çok çekti. E, uğraştık, kendimizi kanıtladık. Sağ olsun Lütfü Bey, e, Lütfü Başkanımız ve e, Hatay'da bize bu konuda güvendi. Amacımız şu, bu Türkiye'de ilk defa oluyor. E, bu bir milat. Eğer başarıya ulaşabilirsek, ki bundan şüphem yok. E, Türkiye'de gerçekten birçok şehir e, bunun arkasından devam edecek. E, bu konuda e, gerçekten bir milat olacak. E, bu bir milat ve bu bir. İkincisi de e, Expo. O kadar başarılı ve o kadar güzel bir iş ki bu. Hatay'ı kökünden değiştirebilir. Ve ben öyle olacağını düşünüyorum. Başkanıma bu destekler için de teşekkür ederim. Allah yolumuzu açık eder inşallah. Buyurun başkanım.
Ben
Sana çizdim hafiften ama kusura bakma.
var mı başka? Yok.
Daha var, iki tane daha var.
İyi.
Resmen başkanım.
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 Hayırlı uğurlu olsun. Allah hayırlı kazançlar versin.